96.2 Radyo Eksen'in YouTube kanalına hoş geldiniz. İkinci videomla karşınızdayım. Şu anda Kadıköy'deki Teknik Saat Hi-Fi'deyiz. Burası Kadıköy'ün ve hatta İstanbul'un benim gördüğüm kadarıyla en acayip teknoloji mekanlarından bir tanesi. Eğer pick-up, amfi ya da kolon peşinde koşuyorsanız burası gerçekten gelmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Ben burayı uzun zamandır gözüme kestirmiştim ve bu konuyla beraber hemen aklıma ilk gelen yer burası oldu. Yanımda Pentagram'dan çok iyi tanıdığınız Cenk Ünnü var.
Merhabalar. Barış'cığım, ne haber?
Eyvallah abi. Bak bugün şu üstümde gördüğünüz tişört Judas Priest'in Defenders of Fate. Bu tişörtü bilerek giydim. Çünkü ben <laughs> ortaokulda ilk CD'lerimi, kasetlerimi bu adamdan alıyordum. Beşiktaş'taki efsane Pera Müzik Evi. Yani o tarz mekanları kaçıranlar için çok üzgünüm. Şu anda biliyorum elinizin altında milyonlarca albüme ulaşabildiğiniz dijital sistemler var. Fakat biz orada manuel olarak gidip abi ben Rush çok sevdim, başka ne dinleyebilirim diye sorardık. Ve sonrasında
Ben de ona yakın muadillerini tavsiye ederdim.
Aynen öyle.
Evet.
Kendisi kısacası artı yapay zekasıyla yanımızdaydı.
Elimden geldiği kadar. Estağfurullah.
Ve bütün müzik arşivimin %50'sini en azından üniversite bitene kadar ondan aldım. Defenders of Fate'de Cenk Ünlü'den aldığım ilk Judas Priest albümüydü. O yüzden bu pick-up mevzusunda onunla konuşabileceğimiz çok şey olduğunu bildiğim için
Ben mi tavsiye etmiştim albümü?
ben Painkiller istedim. Painkiller'ı verirken bak Defenders of Fate de olabilir.
90 senesi
Çünkü ben Desert Plains'i çok severdim.
eskilerden.
Oradan abi Defenders of Fate'e girdik ve bu arada bir tane bir hikaye anlatacağım. Birazdan anlatacağım. Şimdi sana bir şey soracağım. Şu anda bu mekandayız. Sen çok acayip bir plak koleksiyonun var.
Harika.
Pick-up'larla çok haşır neşirsin. Üstüne üstlük Pentagram'ın ilk albümü 31 yıl sonra plak olarak basıldı. Bunları daha sonra tekrar konuşacağız ama bir şu plak hikayesini bir konuşalım Pentagram'ın.
Hı.
Oradan devam edelim.
İlk albüm mü?
Evet.
Evet, 31 sene sonra çıktı nihayet. Yani hep çıktı çıkacak falan deniyordu. Esen Plak nihayet plak furyası tekrar patlayınca çıkarmaya karar verdi. Fakat ne acıdır ki onun çıktığı gün dağıtımını kalan müziğin üstlendiği Hasan Saltık'ı kaybettik.
Evet, Hasan Saltık. Maalesef.
Aynı güne denk gelmesi de çok manidar, böyle çok kozmik bir rastlantı gibi sanki.
Onun nasıl bir şeyi oldu? Yani albümün...
Biz plağı zaten kendimiz her şeyi hallettikten sonra çıkaracak firma bulmak gerekiyor tabii.
Tabii.
Unkapanı'nı anlatmışızdır daha önce de. Aşındırdık bütün şirketleri. Kimse kabul etmedi o zamana kadar. Hem İngilizce hem ekstrem bir tarz. Yani çok fazla rağbet göreceğini düşünmediler. Biz de işte umutsuzca dolaştırırken son anda Sağ olsunlar. Orada kabul ettirdik o şirketi ve kalan müzikte dağıtımını üstlenmişti o zaman.
Hı hı.
Ya işte iyi gidi günler yani.
Yani ve işte denk gelmesi almadım, alacağım hemen.
Aldı mı plağı?
Hemen hemen alacağım ve imzalatacağım yani.
Estağfurullah. Ama bitiyor gibi duydum ben.
Abi onu ayırttım zaten. Ayırttım. Onda sıkıntı yok.
Burası ayrıca ben kedi olsaydım ciğerci zannederdim. Müthiş.
<laughs> Kesinlikle.
Hakikaten yani başım döndü. Acayip bir dükkan.
Peki ilk plak ne zaman dinlemeye başladın? İlk sistemin nasıl bir şeydi ve nasıl bir sistem kurdun kendine?
Çok eski abicim. Evde hatırlamadığım kadarıyla 45'likler vardı. Elvis Presley, Cliff Richard, işte Minalar falan o dönemler.
Hı hı.
İşte tabii ki Barış Manço'lar falan.
Hı hı.
O ortası delik 45'likler. Benim hatırladığım Sanyo birleşik bir cihaz vardı. İşte hem radyo hem de pick-up gibi.
Şu böyle set üstü gibiler mi?
Yok, çok küçük bir şey.
Ha.
O 45'lik çalıyordu. Yani long play pek hatırlamıyorum evde. O zaman hep böyle küçük 45'likler dinliyorduk. Onları hatırlıyorum. Ama daha sonra babam bir birleşik cihaz aldı. O cihazı verirken de yanında plaklar vermişlerdi. Ve o plakların arasında bak Rare Earth, Birth Control, ondan sonra
Of. Rare Earth'ün Celebrating falan oldu mu?
tabii Grand Funk Railroad falan gibi artık eski sahibi kimse onları da vermişti ve ben orada işte asıl rock müzikle falan tanıştım.
Aha.
70'lerin ilk zamanları hatta yani o kadar eski gruplarla tanışmıştım. Sonra bak ben de işte babama rica edip o pick-up o kadar iyi sonuç vermiyordu. Başka bir pick-up aldık. O zaman Pioneer, yo Dual. Tabii ki Dual'di.
Hı hı.
Dual'in biliyorsun Dual çok popüler Türkiye'de.
Tabii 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 tabii.
Kendi paramla aldığım ilk plağı hatırlıyorum.
Hala pek çok. Neydi?
Aksaray'daydım. Çok iyi hatırlıyorum. Kendi bahşiş, ya bahşişlerimi değil, harçlıklarımla. Ne bahşişi, garson muyum ben ya?
Harçlık ha. <laughs>
<laughs> The Police Zenyatta Mondatta.
Çok iyi.
Ve o plak hala bende durur. Bendeki plakların içindeki en iyi kayıtlardan biridir. Stewart Copeland'ın o zillerinin hepsini hala tek tek duyarım.
Evet.
Max diye bir Türk firması çıkarmıştır.
Evet.
İnanılmaz bir kayıt.
Bende iki tane, bende o albümün iki tane var plak olarak.
Hala duruyor. Oy.
İlk bir, ben Police çok severim.
Sen de seviyorsun.
Synchronicity'yi almıştım ilk. Yani Sting'in de ilk iki albümünü severim solo olarak ama tabii ki Police bambaşka bir şey. İlk, o bir albüm yakaladım, bir de Türk baskısını bulup Türk baskısını da almıştım o plağın.
Aynı firma ise mavi böyle ortası.
Maviydi galiba. Tam emin değilim şu anda ama iki tane var bende Zenyatta Mondatta'nın.
Max. İnanılmaz bir kayıt.
Ve tamam.
Dinle ve gidince bak.
Herkesin hayatında bir takım rezillikler yaşadığı hikayeler vardır. Bu hikaye onlardan bir tanesi. Aslında rezillik değil. Çocuğum ve çok meraklıydım. Ben etrafımdaki herkesi çok fazla kazıdım. Bütün mesleğimi de aslında buna göre şey yapmışım yani. Çok meraklıydım. Çok fazla müzik dinlemek istiyordum. Bulduğum herkese çok kötü yapıştım. Cenk abi de bunlardan bir tanesiydi. Lisede kendisiyle ilk defa karışık kaset yapmaya başlamıştın sen bana. Karışık kaset yeni neler var, şunlar var. Bir tanesini beğenirdim, bunun bir albümünü alayım falanla başladı hadise. Kasetti. Hatta System of a Down'un Sugar'ını koymuştum bir tane kaseti. Çok iyi hatırlıyorum.
İlk albümü.
Evet, ilk albümde.
Ve ben bir gün ortaokuldaydım. Babamdan para aldım. İngilizcem çok yok ama ortaokulda iyiydi ama dergiler okuyorum. Monsters of Rock diye bir şey gördüm. Ne olduğunu bilmiyorum. Ve gidip Cenk abiden Monsters of Rock diye bir CD varmış, onu istiyorum. Meğersem aslında o bir turneymiş. Ve o da öyle, o, yani bu bir festival, bunun bir albümü yok, bu bir grup değil falan.
Festival.
Ben de Monsters of Rock ya, çok acayip bir thrash metal <laughs> grup ismi gibi geldi bana.
Grup ismi gibi geldi.
Ve ben Monsters of Rock gittim. Böyle hafif utanç verici ama çocuğum işte neticede. Ben böyle müziği keşfettik aslında. Bugünlere de böyle gelindi yani. Fakat bir taraftan da şeyi merak ediyorum. Ben ilk Kanat Atkaya bana çok fazla abi sen pick-up işine girme batarsın dedi. Ve ben bir gün dedim ki ben bir İtalya seyahatinde U2 konserine gitmiştim. Dedim ki Black Sabbath'ın ilk iki albümünü aldım ve Alice Cooper'ın Hey Stupid plağını aldım. Benim artık pick-up almam lazım dedim.
Ve hastalığa yakalandım.
Ve hastalığa yakalandık. Sonra ben hiç unutmuyorum 850 liraya bir pick-up, bir Pioneer pick-up, iki tane çıkma kötü kolon 2011 galiba.
Kaç senesi?
Ve bir basit en temel Technics ya da Pioneer amfiyle ve Pioneer olması lazım. Pioneer amfiyle ben sisteme girdim. Ve o beni 2 yıl falan götürdü. Yani ben böyle bir sistemde şey yaptım. Sen ilk sistemini hatırlıyor musun? Kendi paranla aldığın mesela. İlk gözüne kestirip ben bu pick-up'ı istiyorum dediğin.
Tabii Pioneer bir pick-up'ım vardı. Daha sonra onu verip Technics aldım. Modellerini hatırlamıyorum şimdi de. İşte BT bilmem kaç falan.
Tamam ben. Hı
Birleşik cihaz tabii ki.
hı.
Onu amfiye bağladım. Sony amfim vardı. Sonra Marantz aldım bir tane. Daha iyi bir şekilde. İşte çift kasetli şeyler falan.
Hı.
Sonra dükkandakiler tabii onlar ayrı, Technics falan.
Aha, tabii.
Oradaki kayıt cihazları. Ya çok güzel günlerdi. Şimdi onlar bazen eskicide görüyorum ben ya. Yani üstad sen de bilirsin. Gidiyor ya bir tane adam götürüyor kolon, hoparlör götürüyor
<laughs>
Evet,
Değil mi?
falan. Yani
çoğu zaman üzülerek bakıyoruz
Evet.
bakıyoruz falan
Yani.
yani ne yazık.
yani nedir, ne durumdadır bilmiyorum ama yani.
Tabii. İnsanın bir de bir şeyin pisliği var. Ya ben bunu alsam yaptırırım. Acaba satsam üstüne de 200 lira koysam bilmem niye alabilir miyim acaba? <laughs> Falan. Hep böyle bir kafa var.
Hep bir upgrade sistem yani.
Evet. Şimdi burada olmamızın bir sebebi var. Burası biraz önce Marantz Amfi dedi. Şu biraz önce şu anda görüyorsunuz. Memleketteki en büyük, hatta dünyadaki sayılı Marantz amfi arşivlerinden bir tanesi burada.
Marantzlara bak.
Bu çok acayip bir yer. Ve burası 3 kişiden oluşuyor ve en küçükleri Mete bizde.
Yani.
Ben burayı bu videodan önce bir gezdim. <laughs> Gerçekten çok acayip bir şey var. Size de göstermek istiyorum burayı. Şimdi Mete'ye geçiyoruz ve bu sosyal medyadan aslında hepimize sorulan bir sürü soru var. 1000 liraya bu işe girebilir miyim? Bence girmemelisiniz. Çünkü plaklar artık o kadar oldu neredeyse. Bir dönem gerçekten 1000 liraya çok güzel bir sistem yapılıp ufak tefek plaklar alınarak böyle bir keyif yapılıyordu. Ama 1000 liraya girilecek sistem Hani aldığınız plaklarla falan biraz zorlayabilir bütçenizi. Ama yoksa çok büyük bir keyif. Fakat burada şimdi pick-up çeşitleri nelerdir? Hangi çeşit pick-up'lar var? O pick-up'ları hangi sistemlerle kullanabiliriz? Hangi amfileri alabiliriz? Hangi kolonlar aktif, hangileri pasif? Bunlar ne anlama geliyor? Ve o pick-up'ı alırsak hangi kolonla, hangi amfiyle işte ya da hangi kolonu hangi amfiyle hangi pick-up'a bağlayabiliriz? Ya da amfisiz bu işi çözmek mümkün mü? En ucuza nasıl çözeriz gibi soruların cevabını şimdi vereceğiz. Şimdi yanımızda Mete Kocaşallı. Biraz önce zaten konuştuk. Marantz arşivi dedik ya size. Hani arşiv deyince aklınıza hep kaset, CD, plak geliyor. Şu anda burada Türkiye'de görebileceğiniz en büyük vintage Marantz arşivi var. Aşağıda da bir sürü cihaz var. Hepsini göstereceğiz. Ama önce şu soruların bir cevabını alalım. Öncelikle şunu sorayım. Ben biraz önce dedim ya, biraz kendime de çok da bana aslında laf düşmez bu konuda siz varken ama 1000 liraya böyle sistem olur mu olmaz mı?
Estağfurullah.
Benim söylediğim doğru mu?
Abi şöyle kısmi doğru. Şimdi kitleye göre konuşmak gerekiyor. Öğrenci bir kitle vardır mesela. Az bir parası vardır. 1000 liraya illaki bir plak dinleyeyim, bir ses sistemim olsun derse ben bunu üretiyorum burada. Yani nasıl söyleyeyim? Elime geçen ufak tefek makineler oluyor. İşte üzerine bir tane pick-up koyuyorum. Yanına iki tane hoparlör koyuyorum. Onun kesesine göre illaki ben bir sistem yaratabiliyorum.
Olabiliyor yani. Bu iş mümkün.
Olabiliyor yani bu mümkün.
Tabii ki mümkün ama hani keyif almazsınızdan kastım. Cihazları kurarsınız. Plaklar biraz fazla pahalandı bu ara.
Evet.
Yani
Zaten 3 plak fiyatına bir tane amfi alıyorsun hocam şimdi.
gibi.
Yani dünya değişti bayağı yani.
Aynen öyle. Yani aslında benim söylemek istediğim şey buydu. Kurarsın ama şu olabilir.
Tadı almaz mı?
Yani alır kurarsın, ayda bir tane de iki tane de plak alabilirsen eğer ki alınabilir belki.
Almaz yani açıkçası. Tabii.
Ama yapılabilir, mümkün. Fakat üstüne böyle bazen de şey oluyor. Alt segmentteyken 300-500 liralarda ciddi farklar yaratabiliyor.
Evet, çok ciddi farklar yaratabiliyorsun.
Şimdi o farklardan bahsedelim. Önce şunu soracağım. Pick-up kaça ayrılır? Bu işin sistemi nedir?
Şimdi iki çeşit pick-up türü var. Biri amfili pick-up var. Bir de amfisiz pick-up var.
Okey.
Şimdi amfisiz pick-up'a illaki bir amfimiz gerekiyor.
Tamam.
Yani yanına iki tane hoparlör, bir amplifikatör illaki bu şart. Amfisiz bir sistem yok abi. Ha benim bir tane pick-up'ım var. Ben amfi almak istemiyorum. Yerim yok. O tür şeyleri göz ardı edersek bir aktif bir hoparlör kullanabilirsin. Bir tane pick-up pre amfisi koyarsın yanına. Bir de pick-up'ını koydun mu bu sistemle yürür. Ama bunları çok fazla tavsiye etmiyoruz.
Ama mümkün.
Mümkün tabii.
Okey.
Yani pick-up'ını amfisiz çalıştırmak istersen içinde amfisi olan bir hoparlörü kullanabilirsin.
Yani
Şimdi pick-up pre amfisi dediğimiz şey aslında normalde bir pick-up'tan gelen sinyali yükseltmek amaçlı Kullanılan bir amplifikatör sistemi ama küçük bir şeydir. Yani pre amfi, ön amfi olarak kullanılıyor.
Eyvallah.
Bizim normalde aktif dediğimiz hoparlörlerin içinde amfiler vardır ve bunların ihtiyacı olan milivolt seviyesini bizim pick-up'larımız vermediği için buna bir pick-up pre amfisi koyarız ve tık diye sistem yürür hale gelir.
Aslında pek çoklarınızın belki dedesinin anlattığı hikayelerde bizim bir işte dualimiz vardı, dual amfimiz vardı.
Hı.
Dual amfiye işte bir tane güzel bir plak ya da bir taş plak mesela 78 devir koyardık. Ailece dinlerdik. Onlar da mesela içinde hazır hoparlörü olan sistem modelleri de vardı mesela.
Modeller de var.
Sadece pick-up'ı takar çalıştırırsın.
Tabii.
Ses öyle yüksek çıkmaz. Ses de öyle farklılık duymazsın ama hani bu bir keyif.
Onların
Yani o aslında o...
orada aslında dinlediğin 3 watt 5 wattlık bir küçücük bir hoparlörün sesi.
Evet. Ama hani aslında bu da bir müziğin dinlediğim bir keyiftir.
Ki o çay tadında. Orada gidecek başını ucuna bir plağını koyacaksın. Bir keyfi bir şey o.
Evet.
Ama iyi high fidelity dediğim sistem bambaşka.
Tamam.
O zaman pick-up, amfi ve hoparlör takımı ayrı olmak zorunda.
Tamam. Şimdi buraya geldik. Bir tane pick-up'ımız var.
Hı.
En ucuz modeller aşağı yukarı ne kadar? Ya sende ya sende olmayan başka dükkanlarda.
Ya abi şimdi bunu dolar cinsinden söylemek daha doğru olur.
Ne?
Çünkü iğnenin fiyatı ve malzeme, yedek parça fiyatları ya dolar ya euro bazında olduğu için biz de daha ağırlıklı yurt dışından mecbur olduğumuz için bunları hep dolar bazında veririz. 100 dolardan başlayarak çıkabiliyorsun. Yani minimum şu andaki ortalama o 900.
Bugünlerde 900-1100 lira arası bir alet alabiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Ya da mesela benim başıma şöyle bir şey geldi. Çok peşinde koştuğum bir Technics MK2 1210 model.
SLP 1210 MK2
Evet. Şimdi onu almak için temizini buldum fakat çalışmıyordu ama gıcırdı üstü. Ona ben mesela 3000 lira verdim. Zamanında bu 2 yıl
çok iyi. Ya şu anda çok iyi bir para yani.
ve tamir ettirdim. Şu anda şahane çalışıyor.
Cillop gibi oldu.
Evet. Kafası bozuktu, o tamir edildi ve çok yani küçük bir paraya eğer bu işleri meraklıysanız tanıdıklarınız oluyor ister istemez sordukça konuştukça.
Haha.
Oradan bir şey duyuyorsun, buradan bir şey duyuyorsun. Bazı çalışan parçaları birleştiriyorsun. Bu aletler artık üretilmiyorlar o zamanki modeller.
Kesinlikle. Hele de SLP 1210 MK2'nin içerisinde kullanılan bir entegre vardır. Bu hem güç entegresidir hem de makinenin dönmesini sağlayan bir entegredir.
Hı.
Bu şu anda hiç bulunabilen bir entegre değil. Bu makineleri alırken illaki çalıştırmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hı.
Çünkü bu entegre patladı mı bir daha geri dönüşü yok.
Yok.
Aynı makinenin birinin ölüsünü bulup onu oradan ona takmanız gerekiyor ve çok pahalı yani.
Takmak gerek. Yani bir tane kobay bir başka bir mal bulmanız lazım.
Aa, gerek evet.
Burada bütçeler şişiyor. Peki böyle bir işte 1000 pardon 100 dolar dedik. Bir tane pick-up'ı bulduk.
Hı.
Bir tane diyelim ki amfi koymamız gerekiyor ve bir kolon almamız gerekiyor. Pasif kolonlarımız var.
Tabii.
En ucuz amfi ve en ucuz kolon ya da bir çıkma kolon ya da bir yerden bulduk. Bunları nasıl genç arkadaşlarımız bulabilirler mesela?
Ya aslında yol gösterme en kolay yolu bu iş abi aşk işi, tamam mı?
Biraz yol gösterelim ya.
Yani bu iş bol seçenekleri olan bir yere geldiğinde zaten ilk gözüne çarpan makineye aşık olduğun gibi o makineyi almak ve onun sesini sevmekle alakalı bir şey. Şimdi ucuz etin yahnisini yemek hep başımıza bela açan bir iş. Bizim buradaki amacımız en iyisi ben müşteriyi dinleyerek ne alması gerektiğini, neye yönelmesi gerektiğini, neye baktığını onu hissederek ona bir şeyler tanıtıyorum. Belki adam 1000 lira bütçem var diyor ama belki de onun 100 lira 200 lira fazlasında onun gerçekten aşık olabileceği bir şeyi. Yani müzik dinlemek aslında insanın ruhuna bir gıda olduğu gibi bu makinelere baktığında da ona bir şehvet duyman gerekiyor. Biz bunları her makineyi aldığını düğmesinden içindeki entegresine kadar bakarak zevkle teşhir etmeye çalışıyorum.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Gözündeki ışığı alıyorsunuz değil mi abi?
<laughs> o makine
<laughs> Entegre entegre derken ne oldu gördünüz değil mi?
<laughs> şimdi düğmeler falan o küçücük bir potanstaki hareketi bile, yani benim bir amfide hissetmek istediklerim ufacık bir düğmeye dokunduğunda sana vereceği sensitivity, yani hassasiyeti hissetmek.
<laughs> O düğme derken ne oldu? <laughs>
Onu hissettikten sonra zaten o makineye bir tav oluyorsun.
Abi ben 90'lar modeli bir tane ilk pick-up'ım işte bir Pioneer'dı galiba.
Herkesin öyledir biliyor musun? Ya Pioneer ya Sony ya Onkyo ya evet, evet.
Evet. Evet, o böyle çıt çıt düğmeleri vardı, tamam mı? Ve bir 70 küsür model babanla da konuştuğumuz buranın ilk saat ustası Mehmet Bey'le konuştuğumuzda evet, Kadıköy'de adı var onun yani, tamam, ayrı bir
Aha, evet. Hi-Fi'nin lordu deniyor ona da. <laughs> Adı var yani. Saatçi Mehmet'tir ama Hi-Fi lordudur.
<laughs> ama onunla konuştuğumuzda bana aldığım pick-up'ı tahmin ederek seceresini çıkarttı.
Haklıdır yani. Çıkarttı.
Perpetuum Ebner model sonradan dual olmuş o mesela.
Evet.
Bak, hikayesini bile anlattı bana.
Hikayesini bile anlatır bilir.
Yani Perpetuum Ebner sırf ahşap kasanın içindeki amortisörlü sistemine hayran olduğum için bütçemi biraz aşıp biraz aç kalmayı şey yapıp o pick-up'ı aldım.
Kesinlikle.
Sonra da eski pick-up'ım başka bir arkadaşım yeni başlıyordu, ona sattım.
İlla ki bir paslaşma oluyor.
O bir paslaşma oluyor. Bu
Ya Hi-Fi'nin paslaşması keyiflidir ama bu iş abi arkadaşlar arasında bilinen insanlarla yapılması gereken bir şeydir. Siz orada çalışır vaziyette gördüğünüz makine aslında kolu dipten kırıktır, otomatiği bozuktur, kafanın ayarı bozuktur, iğnesi yamuktur, gürültülü ses alırsa orada sizi karambole getirirler ve o malı sattıktan sonra aldın başına belayı kardeşim.
evet.
Çünkü bir kol tamiri dediğiniz zaman tüm makinenin sökülmesi, tüm kol aksamının sökülmesi, onun içerisindeki mikro kabloları hepsini sökerek tekrardan yapman gerekiyor. Bu da ihale yani.
Ve burada ciddi bir iş gücü ve zamandan kaynaklı bir masraf da çıkıyor.
Evet.
Çünkü bunlar artık herhangi bir dükkana gidip yaptırabileceğiniz şeyler değil.
Değil.
Bir kolon alacak amatör bir kişi, konuya uzak bir kişi Kolon alırken en çok nelere dikkat etmesi lazım?
Şimdi bu kolona ilk başta hangi müzik türüne göre aldığın çok önemli. Hoparlörün dimension'ı çok önemli.
Ya o kadar paramız yok, kurcalama o kadarı.
<laughs> Basit dinle.
O kadar paramız yok. Az paramız var. Önemli değil türü mürü. Kısık dinleyeceğiz.
Ya bu kısık şimdi esas en pahalı nokta orası.
Slow müzik. <laughs>
<laughs> Şimdi olay şu. Bizim amacımız kısık sesle müzik dinlerken eğer verimli bir ses almak istiyorsak sesi kıstığımızda iyi bir bas, iyi bir tiz, iyi bir hoparlör duymak istiyorsak bizim aslında amacımız daha yüksek modellere çıkmamız.
Evet.
Biz şimdi hani basic bir hoparlör aldığımızda bir bası, bir tweeter'ı var, işte ya ne olacak tıngırdasın yeter ses. Bunlar da hep ses açmak zorunda kalırsın. Çünkü insan bedeni o sesi duymak istediğinde yeteri kadar alamayınca o basları bu sefer ne yapıyor? Sesi açmak zorunda kalıyor. Bu sefer distorsiyona, yani ses yüksekliğinde ki çatlamalara neden oluyor.
Evet. Çatlıyorsunuz.
Hoparlör boyutlarını genelde evin ortamında, evin metrekaresine göre almak gerekiyor. Eğer ilk başlangıç plak amacıyla, yani plak dinlemek amacıyla bir hoparlör alıyorsanız kağıt hoparlörleri seçmenizi tavsiye ederim. Yani kağıt dediğim 1970'te 80'lerde Pioneer'ın hani CS modeli, CS 575, 777, 779, 989 gibi modeller, bunlar kağıt hoparlörler ve bunlarda çok güzel bir tını yakalayabilirsiniz.
Evet.
Tabii bunu metrekarene göre hesap edeceksin. 20 metrekareye de en büyük hoparlörü alırsan burada biraz ses açmakta problem ama ses kısmakta hiçbir problem yaşamazsın.
Hiç problem yok.
Şimdi amaç büyük hoparlörü aldığında ses açmaksa tamam, büyük hoparlörü al, ama sesi kısmaksa hani onun dengesi, evet.
Ama koyduğun yer 50 metrekare mi acaba mesela?
Yani ya bunun bir dengesi var ve kullandığın amfinin de bir dengesi var hoparlöre göre. Bunların bir dinamikleri var, bir desibel oranları var, wattları var, ohm değerleri var. Bunları aslında bizim gibi mağazalarda çok iyi bilen arkadaşlar ve benim gibi böyle bu işi doğma büyüme yapan, ben şimdi 37 yaşındayım. Doğduğum günden beri bu işi yapıyorum ya. <laughs> Hiçbir farklı bir iş yapmadım. Ve elektrik elektronik mühendisi olduğum için de bunları detaylı bir şekilde size aktarabiliyorum. Bu tamamen sizin nasıl bir şey istediğinize bağlı olarak değişiyor. Ucuz bütçeyle de yapılabilecek her şey var yani.
Eyvallah. Yani aslında denemeden almayacaksınız.
Kesinlikle kıyaslama yapmadan almamanızı, internet alışverişleri bunlarda çok dikkat etmenizi, hatta internetten satarken de dikkat etmeniz gereken çok şey var.
Bu arada mesela şöyle bir şey var. Bir küçük bir örnek vereyim. Ben çok uzun zamandır Facebook gruplarında mesela dolaşırım.
Hı hı hı.
Hani hiç satın almadım, hiçbir şey satmadım ama oradaki hi-fi gruplarındaki muhabbetlere bakıyorum.
Çok tehlikeli. Hı hı.
Burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Gerçekten çok ucuza bir şeyler bulabilirsiniz. Fakat bunlara ne kadar güvendiğiniz de mesela ciddi bir soru işareti.
Tabii çok büyük soru.
Yani
Potans değişir, arka çıkışlar değişir.
evet. Ve bunları anlamazsınız. Şimdi çok kısa bir özet geçiyoruz. Yanlışım varsa düzelt hızlıca.
Tabii ki, tabii.
Amfimiz var, pick-up'ımız var, kolonumuz var. Bazı pick-up'lara Preamp olduğu için amfi gerek duymuyorsunuz. Fakat onda ses pek beklediğiniz gibi gelmeyecek.
Biraz orada aktif hoparlörün olması gerekiyor.
Evet.
Yani preamfi her şeyi kurtarmıyor. Aktifin o varsa.
Fakat aktif hoparlörde beklediğiniz fiyatlara inemezsiniz.
Yani o tartışılabilir. Bulunma şansın var.
Bulma şansım var ama kolay değil.
Var. Kolay değil. Aktif hoparlörün en kötü özelliği bas ve tiz ekseninde sen onlarda bir şey yapamazsın. Yani mesela atıyorum sen baslı ve tizli bir müzik seviyorsun ama sen ona pick-up'ını bağladın. Bası açamıyorsun, tizi açamıyorsun çünkü öyle bir şey yok. Yani ne varsa sinyal giriyor, amplifike ediliyor, sesi açıyorsun. Oh. Hani buradaki bizim amfilerimizde bas, tiz, mid gibi bir equalizer ayarı asla yok.
Evet.
Bir de tek input'un var. Yani sen aktif bir hoparlör aldığın zaman ya onun yanına bir tane mikser alacaksın.
Evet.
Hani preamfi dışında.
Ben mesela böyle bir sistem kullanıyorum şu an.
Mikser alacaksın. O zaman da mix yaparmış gibi pick-up dinlersin. Çok mantıklı mı? Tartışılır.
Kısacası eğer bir yerden amfi buldunuz, o amfinin en iyi çalışabileceği kolonlara bakmanızda fayda var. Ya da elinizde bir kolon var. Önce o kolonlarla iyi çalışabilecek, iyi anlaşabilecek bir amfi bulmanızda fayda var.
Bu da müzik türünüze göre değişiyor.
Değişir.
Ya mesela ben metal müzik dinliyorsam kullanacağım markalar ve modeller aslında kısmen belli.
Benziyor. Evet.
Yani benim bütçem de varsa, o mekanım da yetiyorsa ona göre bir amfi rahatlıkla, hele de burada rahatlıkla bulabiliyorsun yani.
Rahatlıkla bulabiliriz.
<laughs>
Ve en sonunda aslında yani pick-up dediğiniz şey bütün bunlardan ayrıca alabileceğiniz bir alet. Yani pick-up'ın amfi ve kolonlarla ilk başladığınız zaman en azından başlangıç seviyesinde çok önemi yok. Tabii ki var ama önce aslında hoparlör.
Önce hoparlör. En önemli konu hoparlör. Hoparlörü bir araba gibi düşünebilirsiniz. Bir de hoparlörünüzü çok büyük alırsanız pick-up'ınızda biraz ağır almak zorundasınız. Çünkü veya da gram ayarlı almak zorundasınız. Şimdi çünkü hoparlör çok büyük olduğu zaman bir feedback'ten kaçamama gibi bir olasılığınız olabiliyor. Eğer mekanınız küçükse, hoparlör büyükse sesi açtığınızda pick-up'tan bir uğultu duyarsınız. Böyle bu sonsuz bir feedback'e yol açar. Çünkü bizim titreşimle çalışan bir mekanizmada sen basları vurdukça, hele de aynı düzlem üzerinde kullanıyorsan titreme yaptıkça bu sefer basınızda sonsuz bir feedback'le karşılaşacaksınız. Bu da bizim hoparlörlerimizde en istemediğimiz olay, çünkü bir anda kontrol dışı çıkabilir ve hoparlörünüz yanabilir.
Gülmemin bir sebebi var çünkü tam olarak bahsettiği şey yüzünden Danimarka malı Dali hoparlörlerimi patlattım.
Tıt, gitmiş.
O yüzden onları tamir ettirmek zorundayım. Mükemmel oldu bence. Ben de çok şey öğrendim. Eklemek istediğim başka bir şey yoksa biz burayı bir çekiyoruz ve buradan Cenk Ündü'nün stüdyosuna gidiyoruz.
Tabii. Valla eklemek istediğim şey arkadaşlar, ilk başta yapacağınız şey bir işi ustasından almanızı tavsiye ederim. Çünkü beklenmedik sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Ucuz aldım diye daha pahalı işlere yönelmek zorunda kalabilirsiniz. Bir tamir beklediğiniz fiyatlara gelmeyebilir. Hele de mesela internetten gelen kargoda bile başına bir iş geldiğinde geri dönülmez yollara girmiş olabilirsiniz.
İğneler yurt dışı olduğu için hep pahalı, hep pahalanacak. Bunları korumanın yöntemleri var. Bunları böyle iyi yerlerde akıl danışarak, sorarak, yani biz her zaman 7/24 hizmetteyiz. Hiçbir zaman çekinmeden bize danışabilirsiniz. Zaten bu işin çocukluğumuzdan beri yaptığımız için artık her şeyini cevaplayabilecek kıvamdayız. Elimizden ne gelirse yaparız.
Hakikaten gerçekten yani YouTube'da bir sürü konuyla alakalı video bulabilirsiniz. Kadıköy'e gelirseniz Teknik Hi-Fi, Teknik Saat, Teknik Saat Elektronik Instagram adresinde yazdık.
Teknik zaten elektronik diye geçiyor. <laughs>
Buraya bakabilirsiniz. Buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi bu soruların cevabını verdikten sonra da Cenk Ünlü'nün ders verdiği stüdyoya gideceğiz. Belki ben davul bile çalabilirim belki orada. Belli olmaz. Görüşürüz. Videonun başını ve ortasını biliyorsunuz. Tekrar etmiyorum. Şu anda Cenk Ünlü'nün ders verdiği davul stüdyosundayız. Ben buraya geldim. Şimdi küçük bir oyun oynayacağız. Ne çalayım? Ama bana şunu yap bunu yap diyeceksin şu an.
Defenders of the Faith bugün çok konuştuk ve o içeride de o çalıyor. Bu albümden bir parça istiyorum senden.
Abi nasıl?
Ne çalarsın bu albümden?
Bilmiyorum. Sen söyle. Şunu istiyorum de. Şu anda benden bunları isteme.
Sentinel ya da Rock Hard Ride Free sana bırakıyorum.
Aa, aslında keşke duysaydım kulaklıktan. Rock Hard.
Ride Free. All night, all night, Rock Hard Ride Free.
Bir dakika nasıl gidiyordu? Ne?
Hoş geldin.
Şarkıyı hiç hatırlamıyorum. <laughs> Oldu mu?
Bu albümü hatırlamamak mümkün mü?
Abi çalarken öyle olmuyor. Cenk Ünlü'nün yanındayız.
Süper. Koçum benim. Hoş geldin tekrar.
Bugün pick-up'la alakalı merak ettiğiniz ya da merak edebileceğiniz ya da merak etmediğiniz ama benim anlatmak istediğim şeyleri uygun yerlere giderek hallettik. Güzel bağlıyor muyum?
Çok güzeldi.
Çok iyi. Cenk Ünlü'yle yaptık bütün bu şeyleri. Cenk Ünlü'nün stüdyosuna geldik ve Cenk Ünlü'nün davulunda davul çalabildiğim üstüne üstlük üstümdeki tişört Defenders of Fate bir Judas Priest şarkısını Sentinel ve üstümdeki tişörtü aynen öyle.
Çok önemli. Rock Hard Ride Free'ydi. Sentinel çalmadın.
Sentinel çalmadık, doğru, evet. <laughs>
Onu seçtik.
Öyle oldu. Bence çok güzel oldu.
Süper. Ayağına sağlık. Bekliyorum her zaman.
Pentagram'ın plağı çıktı ve bitmek üzere. Bence şu anda
Ben bitti biliyorum.
duydunuz.
Yeni baskı bakalım. Çok baskı yapıyorlar ama üstümüzde.
Bence o... Abi belli olma... Bu iş belli olmaz. Siz yine de bir kurcalayın orayı burayı. Pentagram'ın ilk plağını 31 yıl sonra tekrar bastılar. Bu çok önemli bir şey.
Özel bir yıl.
Özel bir yaş. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Belki önümüzdeki bölümlerde bir mucize olursa Pentagram'ın stüdyosuna gireriz.
Oo.
Belli değil ama. Bye.